Günün birinde bir kasabaya bir iş adamı gelir ve oranın halkına der ki, bana ormandan maymun getirin, size maymun başına beş dolar vereceğim. Bazıları ormana gider, maymunları yakalar ve iş adamına getirirler, paralarını alırlar. Sonra iş adamı der ki, maymun başına on dolar vereceğim. Bu defa daha çok insan ormana gider, maymun yakalamak için. Bir süre sonra iş adamı maymun başına on beş dolar vereceğim der. Çiftçilikle uğraşan halkın pek hoşuna gider bu. Hatta işi gücü bırakıp sadece ormana maymun avlamaya gidenler çıkar. Kısa zaman sonra maymun başına yirmi beş dolar vereceğim der iş adamı. Artık herkes işi gücü bırakmış, ormanda maymun avındadır. Bu böyle uzunca bir süre gider. Derken iş adamı maymun başına otuz dolar vereceğim der. Ancak artık ormanda maymun bulmak çok zordur. Çabalara rağmen çok az maymun bulunabilmektedir. Sonra adam maymun başına otuz beş dolar vereceğim der. Fakat kimse ormana gitmez çünkü artık ormanda maymun kalmamıştır. Bir süre sonra iş adamı fiyatı yükseltir. Maymun başına elli dolar vereceğim der. Bu arada acil bir iş için şehre dönmesi gerektiğini, döndüğünde buldukları maymun başına elli dolar ödeyeceğini, kendisi yokken işleriyle yardımcısının ilgileneceğini söyler. elli doların cazibesiyle halk yine ormana koşar ama hiç maymun bulamaz. Çok üzgün bir halde buna çare ararken iş adamının yardımcısı gelir. Bakın, der, size bir önerim var. Patron dönünce sizden maymunları elli dolardan satın alacak. Ben size ahırdaki maymunları otuz beş dolara satarım. Siz de o gelince ona elli dolardan satıp maymun başına on beş dolar kazanırsınız. Köylülerin çok hoşuna gider bu. Herkes parasını maymun almak için kullanır. Hatta parası olmayanlar arsalarını satıp maymun satın alırlar. Kısa zamanda iş adamının yardımcısı ahırdaki bütün maymunları satmıştır. Sonrası ne mi olur? Köy halkı ne o iş adamından ne de yardımcısından bir daha hiç haber alamaz.